Herkese merhabalar, iyi hafta sonları olsun. Bugün T M T yani Teknoloji, Mobil ve Trendler programının on altıncısıyla karşınızdayım. Ben Çiçek Çizmeci. dört aydır beraberiz. Umarım bu beraberliğimiz daim olur ama bunun için de desteklerinizi bekliyorum. Hem beğenmenizi hem abone olmanızı hem de arkadaşlarınıza da paylaşmanızı isterim diyorum ve bu haftanın hem dünyadaki hem Türkiye'deki gelişmelere bakacağız. Neler oldu? Çok fazla şey oldu. O yüzden hemen başlıyorum. İlk önce Emporis tarafından, yani e, gökdelenler için dünyanın en ünlü mimarlık ödülü olan Emporis Gökdelen Ödülü tarafından dünyanın en iyi gökdeleni e, Valley yani Vadi isimli Hollanda'nın Amsterdam şehrindeki işte bu yapı. Üç e, kulelik bir yapı bu ve vadi gibi gözüküyor dışarıdan. Görüyorsunuz zaten böyle e, öyle bir dizayn edilmiş ki daha öngörülemeyen, daha e, doğal bir yapı gibi, çok simetrik değil, daha asimetrik bir yapı şeklinde yapılmış. Dışarıdan baktığınız zaman da vadi gibi gözüküyor. E, Emporis kim bu arada? Size hemen ondan da bahsedeyim. İnşaat sektörüyle ilgili bir bilgi sağlayıcı firma, Alman bir firma ve iki yüzden fazla ülkedeki yapılarla ilgili verileri yönetiyor ve yirmi iki senedir de bu ödülü veriyorlar. E, iki binden önce ismi daha farklıydı. iki binden beri de Emporis Gökdelen Ödülü diye geçiyor. Üç kulenin uzunluğu da altmış yedi, seksen bir ve yüz metre. iki yüz yetmiş bir ağaç bulunuyor. on üç bin beş yüz bitkilik doğal örtüsü var. Peki kim tarafından e, oluşturuldu? E, Hollandalı mimarlık stüdyosu M V R D W ismi. E, her harf e, kurucu ortaklarının e, ismini barındırıyor. E, üç kuleli ve dağ kenarları ve vadiden ilham alan benzersiz bir tasarıma sahip. E, seneler geçtikçe de yapının e, yemyeşil olacağını söylüyorlar. E, bir yandan da bir cephesi de e, camla kaplı. O da yine e, farklı bir hava katmış diyebilirim. Bu arada diğerleri hangileri? Gelin bir de hemen onu göstereyim. İlk ondaki üçe bir bakalım istiyorum. İkincisi e, New York'tan bir gökdelen. İsmi, daha doğrusu mimarı Shop Architects. E, onun da metresi dört yüz otuz beş metre ve seksen dört kattan oluşuyor. Bu arada vadinin e, kaç kat olduğunu merak ediyorsanız eğer yüz metrelik en uzun kule yirmi altı kattan oluşuyor. Bir de e, Bulgaristan'da Sofya'da bir gökdelen üçüncü sırada yer alıyor. N V Tower ismi. E, o da yüz altı metre ve yirmi kattan oluşuyor. Ödül alan ikinci sırada yer alan gökdelen için şunu söyleyebilirim. E, New York'un simgelerinden biri olacağı bekleniyor. E, çok ince bir yapısı var, ince uzun bir yapısı var. E, onu da e, söylemeden geçmeyeyim dedim ve böyle güzel bir Gelişmeyle başlamışken şimdi geçen hafta olan etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Amazon etkinliğinden biraz konuşalım isterim. Amazon yirmi, iki bin yirmi iki etkinliğinde neler tanıtıldı? Pek çok ürün tanıtıldı. Televizyondan Alexa'ya, Astro'dan Echo'ya gibi farklı ürünler vardı. Peki benim dikkatimi neler çekti? Size hemen ondan bahsedeceğim. Astro'yu anlatmak istiyorum. Astro geçen sene çıkmıştı. Çok tatlı, sevimli bir robot. Böyle gözleri varmış gibi gözüküyor. E, bu robot geçen sene çıktığında sadece Amerika'da e, davetiye ile e, satışa sunuldu. Herkese de satışa açık değildi. E, şimdi bu sene bakalım nasıl olacak onu göreceğiz. E, ama ek bazı özellikler eklemişler. Ondan bahsetmek istiyorum. Onlar bence öne çıkıyor. E, Ring'le bağlantı kurarak eve istenmeyen biri girdiğinde hemen onu raporluyor ve polislere haber verebiliyor. E, bu bence güzel bir e, gelişim olmuş. Bir yandan da evdeki evcil dostlarınızla siz evde yokken kamerayla bağlanabiliyorsunuz. Neler yaptığını görebiliyorsunuz. Onların yanına gidebiliyor, onları görebiliyor. E, bence yine o da e, güzel bir gelişim olmuş. Beni burada tek düşündüren Amazon'un güvenlik ihlalleri konusunda bazı vukuatları var Amerika'da. Dolayısıyla hani o konularda neler olacak evde, çünkü e, polislerin evimi gözetlemesini istemem. E, onlar da herhalde daha sert çizgilerle çizilir e, ve farklılaşır umarım diyorum. E, onun dışında bir de evinizde e, neler olduğunu, işte pencerelerinizin, kapınızın nerelerde olduğunu sizin konuşmalarınızla e, algılayabiliyor. Mesela kapı ya da pencere açıksa da daha sonra e, size eğer açık olduğunu işte siz söylediniz ve o da artık onu işte algoritmasıyla öğrendikten sonra size e, bunu söyleyip işte burayı açık bıraktınız, kapatın diyebiliyor. Evinizde herhangi, herhangi eksik bir şey varsa işte onları da dile getirdiğinizde onları da yine hafızasında tutabiliyor. Bir yandan da B M W ile bir ortak, Amazon'un ortak girişimi, işbirliği var. O da Amazon'un Alexa'sı. Bundan sonra B M W'nin modellerinde olacak. Bence bu da yine önemli bir gelişme. Bir de Halo Rise isimli yeni bir uyku asistanı tanıttılar. Bu da yatağınıza uzandığınız andan itibaren radar dalgalarıyla sizi gözlemeye başlıyor Halo Rise. Uyku sürenizi ve kalitenizi ölçüyor. Ayrıca uykunuz boyunca da odanızın ısısı, nemi ve ışık seviyesini kaydediyor. Uyanmak istediğinizde de eğer saatinizi ayarlarsanız işte kalkma saatinize yakın olarak da dereceli olarak ortamın ışığını yavaş yavaş aydınlatmaya başlıyor. Cihaz öncelikli olarak Amerika'da satışa çıkacak ve yüz kırk dolar etiketle satılacak. Bence bu da yine güzel bir ürün olmuş. Bunu da kullanmak isterim. Bence bu sene özellikle Meta konusunda, Metaverse konusunda e, önemli bir adım oldu. Balon mu acaba diye düşünüyorduk ama onun balon olmadığına dair aslında e, önemli bir adım olmuş oldu. Meta Connect iki bin yirmi iki etkinliği yapıldı bu hafta. E, online olarak yapıldı ve bir buçuk saat sürdü. Mark Zuckerberg anlattı ve bir yandan da işbirliği yaptığı insanlarla e, birlikte de bazı yeni işbirliklerini, yeni teknolojileri anlattı. Açılışındaki vurgu önemli. Yeni teknolojiler geliştiriyoruz, size anlatacağız, sizinle paylaşacağız. Ama şunu bilin ki bazı ürünleri evet e, geliştirdik ve size sunuyoruz ama bazılarını ise geliştirme aşamasındayız. Belki bir ürün olarak olmayacak, bir, bir ürün olarak çıkmayacak ama e, sizinle teknolojinin nereye geldiğini paylaşmak istiyoruz diye açtılar. Ve bundan sonra da ilk önce e, yeni e, Meta Quest Pro'yu tanıttılar. Quest serisi var, Quest iki serisi. E, o geçtiğimiz senelerde zaten satışa sunulmuştu. Quest Pro ise daha çok e, iş yerleri için ya da gerçekten e, daha donanımlı bir sanal gerçeklik deneyimi yaşamak için bu tip insanlar için e, tasarlandığını söylediler. Fiyatı bin dört yüz doksan dokuz dolar ve yirmi beş Ekim'de çıkıyor. Peki nedir Meta e, Quest'in, Meta Quest Pro'nun farkı? E, çok daha e, iyi bir şekilde, çok daha gerçekçi bir şekilde e, görüş sağladığını, işte daha fazla piksel, daha fazla kontrast olduğunu, çok daha rahat olduğunu e, söylüyorlar. Baktığımız zaman e, Quest ikiye göre farkı bir rengi siyah, e, daha hafif olduğunu söylüyorlar. Lensleri de aynı şekilde daha hafifmiş. Biraz daha ufakmış gibi gözüküyor ama hala büyük. E, peki ne yapıyor? Farkı ne? Görüş, e, görüşünün daha iyi olmasının dışında farkı karma gerçeklik sunuyor. Yani hem sanal gerçeklik hem de artırılmış gerçeklik sunuyor. Fiziksel dünyayı da aynı, aynı şekilde entegre edebiliyorsunuz. Bu açıdan e, önemli. E, şimdi geçen yılki etkinlikte Meta isminin değişiminden bahsetmişlerdi. Bu sene de dediler ki biz bu sene işte Meta vizyonunu zaten şirketimizin temelini aldık. İşte buna göre de teknolojiler geliştireceğiz. Peki ne yapacağız? Quest diye bir işte mağazası, odası var ve oralarda da farklı farklı işbirlikleri yaptılar. Nedir bunlar? İlk öncelikle Microsoft'la işbirliği yaptılar. E, hatta Microsoft'un C E O'su Satya Nadella çıktı ve bundan sonra Windows uygulamalarının e, Teams entegrasyonunun olacağını, Xbox e, bulut oyun sisteminin entegre olacağını söyledi. E, hem Meta Quest Pro ile hem de Meta Quest ve Quest iki ile de e, hepsine erişim sağlanabilecek. E, işte kullanıcılara Word, Excel, PowerPoint, Outlook gibi araçlar e, açılacak ve işte bu gözlükler sayesinde orada hem çalışabileceksiniz hem toplantılara katılabileceksiniz. Bu gerçekten önemli bir işbirliği. Sadece yani Meta'nın kendi ürettiği uygulamalar değil, içine farklı farklı işte uygulamalar gelmiş. Mesela Windows'da işte aynı şekilde üç yüz altmış beşte olacak. Böylelikle artık bir bilgisayar olacak gözlüğü taktığınız anda. Bu önemli. Bu arada Meta Quest Pro'nun bir yeni özelliği de üç farklı monitörünüz olmuş gibi çalışabileceksiniz. Bunun dışında neler anlattılar? Çok fazla yenilik var. Şöyle ki farklı farklı işte oyunlar var artık içinde. Kasım itibariyle mesela Marvel'ın Iron Man oyununu oynayabileceksiniz. Onun dışında Among Us diye bir oyun var. Çok popüler olduğunu söylediler. O da e, entegre oldu. E, N B C Universal'la ortaklık kurduğunu anlattılar. N B C Universal'la beraber de artık Peacock diye bir yayın, e, yayın akış uygulaması var. Hem o içinde olacak hem The Office, Universal Monsters, DreamWorks, Blumhouse, Halloween, Horror Nights gibi yapımlar da artık içinde olacak ve onu e, V R gözlüklerle, sanal gerçeklik gözlükleriyle deneyimleyebileceğimizi söylediler. Spor entegrasyonu önemli. E, spor entegrasyonu için artık e, farklı bir e, altmış dokuz doksan dokuza bir ürün paketi sunuyorlar. Bu ürün paketinin içinde de hem terlemenize e, karşı e, bir bant veriyorlar. İşte siline, silinebilir bir yüz arayüzü, işte e, bilek kayışları veriyorlar takabileceğiniz. Böylelikle daha rahat e, spor yapabileceksiniz. E, o da bence yine güzel bir e, özellik ve güzel bir gelişme. Meta artık sonunda bazı rakamları da açıkladı. Bugün şirket Quest Store'un oyun ve uygulama satışlarından bir buçuk milyar doların üzerinde para kazandığını söyledi. Yani kulağa etkileyici geliyor kesinlikle ama bir yandan şunu da unutmamak lazım. Meta'nın son çeyrekte sanal gerçekliğe iki nokta sekiz milyar dolar yatırım yaptığını düşünürsek hala kar etmediğini söyleyebiliriz. Bu arada Accenture firmasıyla da çalıştıklarını ve işbirliği yaptığını söyledi. Ee, öyle ki Fortune Global beş yüzün içindeki şirketlerin üçte biriyle zaten Accenture çalışıyor ve Accenture'ın çok fazla çalışanı var globalde. yedi yüz bin çalışanı var dünya çapında ve altmış bin Quest iki kulaklık gözlük vermişler ve gelecek yıl için Meta Quest for Business, yani iş yerleri için Meta Quest e, abonelik ürünü inşa etme üzerine çalıştıklarını söylüyorlar. Yani aslında ya, yalnız olmadıklarını ve Meta'nın e, popüler olan uygulamalarla, şirketlerle çalışıp onları da entegre ettiğini aslında görüyoruz burada. Dolayısıyla hayatımıza çok daha hızlı gireceğini gördüm ben buradan.
E, bir yandan da avatarları tanıttılar. O da önemliydi. Ee, geçtiğimiz sene bacağı olmayan avatarları hatırlıyor musunuz? Horizon World, yani ufuk dünyasında e, arkadaşlarımızla işte buluştuğumuz zaman avatarlarımızla, animasyon şeklindeki avatarlarla bacaklarımız yoktu. Bu senenin en büyük yeniliği artık bacaklarımız var. Kendimizi daha fazla kişiselleştirebiliyoruz. İşte deri rengimizle daha fazla oynayabiliyoruz. E, yüz şeklimizde aynı şekilde bir yandan engelli sandalyesi, işte işitme cihazı da eklenmiş. Onları da ekleyebiliyorsunuz. Bu da bence önemliydi. Güzel bir gelişmeydi. Ve e, şunu söylüyorlar, bundan sonra sadece bu Meta e, Quest Pro ya da Quest gözlükleriyle değil, bundan sonra bu avatarları e, günümüz dünyasında Instagram'da, Facebook'ta, WhatsApp'ta, Messenger'da kullanabileceğimiz gibi sadece sticker olarak değil, mesela Reel'larda kullanabileceğiz. Ve bu avatarları bir kere e, yarattıktan sonra diğer e, uygulamalarda da aynı avatarları kullanabileceğiz. Yani hepsinde dolaşım aynı olacak. Tıpkı işte bir dünya ve o dünyada nasıl ki biz tek bir e, şekil halinde işte geziniyorsak, e, orada da tek bir avatarımız olacak ve o hepsinde e, aynı şekilde var olabilecek. Bu da yine e, hoşuma giden e, gelişmelerden biriydi ama beni asıl heyecanlandıran şimdi Reality Lab isimli bir laboratuvarda geliştirdikleri ama daha gün yüzüne çıkarmayacağını söyledikleri bazı gelişmeler var. Ama teknolojinin ne kadar ileri gittiğini aslında burada görüyoruz. Nedir onlar? Mesela motor nöron kontrol teknolojisinin demosunu gösterdiler. Bir A R ya da V R gözlüğü, yani artırılmış gerçeklik ya da sanal gerçeklik gözlüğü takıyorsunuz ama onu göstermedi. Sadece bir de onunla beraber e, bileğinize bir bileklik saat takıyorsunuz. O saatle beraber e, yürüdüğünüzde mesaj atabiliyorsunuz ama sadece elinizle böyle hareketler yapıyorsunuz. Şöyle şöyle hareketler yapıyor şöyle ve bir anda karşınızda işte mesaj atıyor, e, fotoğraf çekiyor, fotoğraf gönderiyor, arama yapabiliyor. E, bu önemliydi. Neden? Çünkü sonra bu bileklik sayesinde oyunlar oynatıyorlar insanlara. İşte ilk önce elleriyle ve parmaklarıyla daha böyle belirgin hareketler yapıyorlar. Sonra elin hiç e, hareket etmediğini görüyorsunuz ama oyun oynamaya e, ufacık bir hareketle devam edebildiğini görüyorsunuz. E, bu gerçekten önemli bir adımdı. Sadece o bileklikle nöron hareketlerimizi algılayarak çok ufak hareketlerle e, oyun oynanabiliyordu. Bu gerçekten önemli bir adımdı bence. E, onun dışında e, bir kodek avatardan bahsettiler. Nedir o? Yani gerçek insansı avatar e, yaratılabiliyor. Nasıl? E, tarayarak, e, bir telefonla e, ya da kamerayla tarayarak e, hem yüzünüzü hem vücudunuzu tamamen aynı dijital ikizinizi yaratabilmenizden bahsediyorlar. Bu önemliydi. Sonra dediler ki bunu ama yapmak, render etmek çok uzun sürüyor. Dolayısıyla biz bunun daha kısa bir versiyonunu bulduk. O da sadece yüzü tarıyor ve gerçekten yüzdeki bütün ifadeleri ve mimikleri de e, algılayabiliyor ve hani sanki gerçekmiş gibi o ışıkların yansıması yüzünüze gerçekmiş gibi görünüyor. E, bunun da hatta bir örneğini yaptılar, işte nasıl tarandığını telefonla tanıyor, e, taratıyor. Instant avatar diyor buna, yani anlık yüz avatarı. E, ve sonrasında da o dijital ikiz yaratılıyor sadece yüz için ve e, o dijital ikizinizde de gerçekçi bir yansımanız olmuş oluyor. Bu da bence önemliydi. E, onun dışında Ray-Ban'le yaptıkları işbirliğinden bahsettiler ve dediler ki biz artırılmış gerçeklik dünyasına da önem veriyoruz ve farklı artırılmış gerçeklik Ray-Ban gözlükleri de e, çıkarmaya devam edeceğiz. E, yine bunun da altını çizdiler. Pek çok fazla yenilik vardı. E, ve heyecan vericiydi açıkçası. Avatarlara e, özellikle giysi konusunda Netflix'te sanal bir giysi mağazası geleceğini söylediler. Bunun için açıkçası heyecanlıyım. E, bakalım işte Netflix, Netflix nasıl bir işbirliği yapacak avatarlar konusunda. Ama gidip de bir giysi alır mıyım avatarıma? Yani gerçek hayatta giyemedikten sonra avatarıma bir, bir giysi almak bana çok da mantıklı gelmedi. Bilmiyorum, bakalım onu nasıl e, birleştirecekler gerçek dünyaya. E, Böylelikle Mark Zuckerberg bir, bir buçuk saatte işte nerelerde kullanılacağını e, ve e, nasıl etki edeceğini biraz anlattı ve görüyoruz ki e, bu yeniliklerle beraber e, Meta'nın hem gözlüğü hem yarattığı sanal gerçeklik dünyası çok gelişmiş e, ve muhtemelen yakın zamanda oyun oynamak için, e, arkadaşlarımızla buluşmak için, iş yapmak için, konferans yapmak için herhalde katılacağız gibi gözüküyor. Şimdi gelirken e, arabada bir yandan da Yuval Noah Harari'nin, Homo Sapiens'in yazarı ve tarihçi Harari'nin bir konuşmasına denk geldim. Kendi Insta, e, YouTube adresinde de bulabilirsiniz konuşmasını. E, gelecekten bahsediyor, gençler, gençlere bahsediyor ve diyor ki insanlar gelecekte hacklenebilecek. Bilgisayar bilişim e, bilimiyle ve biyolojiyle, yani işte yüz tanımayla, göz izlemeyle beraber bunlar birleştirildiği zaman bizim algoritmalarımız çıkacak ve ne istediğimiz, ne izlemek istediğimiz, ne alışveriş yapmak istediğimize dair tahminler, hatta e, manipülasyon yapabilecek bu algoritmalar. Öyle ki Netflix bugün bize işte şunu izleyebilirsin gibi algoritmalar gibi seçenekler sunuyor ya bize, işte izlediklerimize göre bakarak, ya da Amazon aldığımız alışverişe göre işte bize seçenekler sunuyor. E, dolayısıyla daha sonra Ee, nasıl ki telefonlar işte hackleniyor, bilgisayarlarımız hackleniyor. Bu algoritmalar sayesinde biz de manipüle olabiliriz ya da tercihlerimize işte böyle seçenekler sunabilir algoritmalar. Eşlerimizi, işimizi, üniversitemizi e, algoritmalar sayesinde seçebiliriz diyor. Aslında şimdi Meta pek çok ürün tanıttı ama bu ürünler pek çok e, data toplayacak. Yani göz izleme sağlıyor, yüz izleme sağlıyor, işte yüzü haritalıyor, vücudu haritalıyor, etrafı haritalıyorlar. Dolayısıyla işte di- dijital ikizler yaratılıyor. E, dolayısıyla bunlarla beraber işte e, pek çok algoritma ve data toplanıyor. Hem biyolojik datalar ve daha sonra onlar bilişimle, bilgisayarla işleniyor. E böylelikle işte bizi manipüle etmek, kararlarımıza, seçimlerimize etki edebilir gibi gözüküyor Harari'nin de söylediğine göre. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu önemli. E, bu bir sizce distopik bir dünyanın öncüsü mü yoksa ütopik bir dünyanın öncüsü mü? Sizce daha iyi bir dünyaya mı gideriz bu verdiğimiz algoritmalarla yoksa çok da fark etmez mi? Sizin yorumlarınızı bekliyorum. E, ben kendi yorumumu söylemeyeyim. E, ama e, Harari'nin bu e, vurgusu da bence önemli. Gelelim şimdi Avrupa Birliği'nin yeni kararına. iki bin yirmi dörtten itibaren U S B C olmayan cihazları satmayacağını söylediler. Avrupa Parlamentosu ele-, elektronik cihazlarda U S B C girişinin standartlaşmasını teklifini onayladı. Yani buna göre birlik üyesi ülkelerde iki bin yirmi dörtten itibaren şarj girişi U S B C olmayan cihazlar satılmayacak. Bu ne demek? Yani Apple'ın Lightning girişi var. Dolayısıyla Apple ürünleri eğer, e, Lightning girişiyle devam ederse o zaman satılamayacak demek. Peki U S B C ile Lightning arasındaki fark nedir diyecek olursanız da U S B C iki bin dört, iki bin on dört yılında piyasaya sürülen bir teknoloji. E, ve her iki tarafta on iki adet olmak üzere toplamda yirmi dört pini var içinde. Bu yirmi dört pinin on altısı veri aktarımı, dördü güç, dördü topraklama pini. Lightning'e gelecek olursak o iki bin on ikide sunulan bir teknoloji. Yani Apple Lightning'e geçtiğinde daha U S B C teknolojisi yoktu. E, ve, e, sekiz pinli bir konektöre sahip. E, bu sekiz pinden altısı veri aktarımı, biri güç, biri de topraklama pini. Peki hangisi daha iyi? Genel, genel olarak bakıldığında U S B C'nin performansının Lightning'den daha iyi olduğu söyleniyor. Peki sizce Apple U S B C'ye geçer mi? Burada benim fikrim bence, e, iki bin yirmi üçte iPhone on beşlerle beraber ya U S B C'ye geçecek ya da daha fazla, e, telefonun arkasında mıknatısla, e, daha böyle bağlantısız bir şekilde şarja, e, odaklanacak diye düşünüyorum. Bir yandan Apple biliyorsunuz Çin'e bağımlı bir üretim modeli vardı. Şimdi onu değiştirmek istiyor. Bu yılın sonuna kadar da iPhone on dört imalatının yüzde beşini Hindistan'a kaydıracak. Bu oranın iki bin yirmi beşe kadar kademeli şekilde yüzde yirmi beşe ulaşması hedefleniyor. E, aynı strateji doğrultusunda da iPad'lerin yüzde yirmisi e, ve Apple Watch'ların yüzde altmış beşi ise Vietnam'da üretilecek. Bunlar tabii biraz e, politik kararlarda, ayrıca siyasi kararlarda. Bu arada e, şirket iPhone on beş itibariyle de Pro Max kalıbını belki değiştirebilecek diye düşünülüyor. Ultra'ya e, geçirebilecek iddiası var. Apple Watch e, zaten e, saat Ultra'ya geçti. Muhtemelen iPhone'lar e, da geçecek gibi gözüküyor. Demin Meta'dan bahsettim. Ee, yine Meta ile devam etmek istiyorum. Madem bugünü Meta'ya biraz ayırdık. Yapay zeka destekli bir video üretim algoritması tanıttı. İsmi Make a Video. İnsanların metin yazılarını kısa ve yüksek kaliteli video kliplere dönüştürüyor bu yapay zeka. Tıpkı DALL-E gibi aslında, OpenAI'ın DALL-E'si gibi. Sadece burada daha çok videoya odaklanmışlar ve en fazla beş saniye uzunluğunda e, sessiz videolar üretebiliyor. Şu anda görüyorsunuz, bunlar aslında normalde videolar şeklinde. İnsanların daha hızlı ve kolay bir şekilde yeni içerik oluşturmaları için bir araç sundular. Demosunu da ileride e, kullanıma sunacaklar. Bu arada OpenAI şirketi de e, DALL-E'yi halka açtı ve kendi görsellerini yaratabiliyorsunuz. Ben hatta kendi görsellerimi yarattım. E, onları da size göstermek istiyorum. Yazdığım komuta göre işte bir akvaryumun içinde e, sarı bir balık olsun ve işte daha animatif bir şekilde çizilmiş olsun deyince bana böyle dört tane farklı fotoğraf çıkardı. Bir de dedim ki bana bir tavşan çiz ama işte güneşten uzaklaşarak Mars'a doğru gitsin, işte dünyadan uzaklaşsın ve bir uzay aracın içinde olsun demiştim ve bana yine farklı farklı böyle görseller çıkardı. DALL-E dışında, Make a Video dışında Midjourney ve Stable Diffusion var. Peki bunların arasındaki farklar nasıl sizce? Bununla ilgili de bir test yapıyorlar. E, diyorlar ki bir fotoğraf olsun, e, bir yaşlı bir adamın portresi ve bu adamın kırışıklıkları gö- görünsün, böyle onurlu bir bakışı olsun, e, böyle e, gri e, saçları olsun, değişik bir komik bir burnu olsun gibi böyle bir yazı yazıldığında Midjourney, DALL-E iki ve Stable Diffusion'ın farklı olarak nasıl sonuçlar çıkardığını gö- görselleştirdiler. Siz burada hangisini daha gerçekçi buluyorsunuz? Ben açıkçası hepsini çok beğendim ama DALL-E iki ve Stable Diffusion bence, e, hatta Stable Diffusion bence en en iyisi diyebilirim. Bu arada Google'ın da Google Imagen isimli yapay zekası var. Onu da hatırlatalım. O da yine teksten e, video yazmaya yapmaya başladı ve kullanımını herkese açmaya hazırlanıyor bu ara. Sadece biraz böyle e, sansürden ötürü geciktiklerini bu hafta yazdılar. Peki bunlar nerelerde kullanılacak? Reklam, e, sunum, iş yerlerinde, e, içerik üretmede muhtemelen kullanılacak. Ama bunun önemi nedir? Geçen hafta bahsettiğim gibi A G I yani e, yapay genel zekanın geliştirilmesi konusunda aslında önemli olacak. Yani e, robotların daha akıllı hale gelmesi, insanların aklını daha iyi anlaması açısından e, önemli olacak. Bu arada şöyle bir veri de vereyim. Şu ana kadar bir buçuk milyon kullanıcıya ulaştı DALL-E e, ve günde iki milyon görsel içerik üretiyor. DALL-E'nin sitesine girerek kolayca siz de e, üye olup sonrasında böyle görseller yaratabilirsiniz. E, bu haftada yine haftalık karbondioksit seviyesine bakalım istiyorum. Her hafta yaptığımız gibi dünyanın atmosferdeki karbondioksit seviyesi ne alemde? Gelin ona bakalım. altı Ekim gününe baktığımız zaman dört yüz on dört nokta elli beş P P M seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ve dört yüz elli P P M'e ulaşmasına, yani dünyanın iki derece ısınmasına on beş sene yüz seksen beş gün kaldı. Geçtiğimiz haftaya göre daha iyi bir tablo var diyebilirim. Geçtiğimiz haftaya haftalık olarak baktığımızda iki sekiz Ekim tarihi arasındaysa e, karbondioksit seviyesi atmosferdeki dört yüz on beş nokta yirmi altı P P M. Bir sene önceye göre baktığımızda dört yüz on üç nokta elli iki P P M'de tabii ki bir artış var. Diliyoruz ki bu artışlar olmasın, hatta geriye doğru gitsin. Ee, yine aylık olarak bakacak olursak Eylül iki bin yirmi iki e, ayına baktığımızda ise dört yüz on beş nokta doksan beş seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani geçtiğimiz hafta aslında Eylül ayının toplamına göre daha iyi bir seyir göstermiş. Biliyorsunuz bunu her hafta takip ediyoruz. Çünkü iklim değişikliği ve iklim krizi önemli bir konu. Umarım bu haftanın haberleri de gelişmeleri de hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki hafta yine görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.